Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şeyler yolundadır. Bu güzel yorumlar, beğeniler için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Bugün Merkür Retro sonunda bitti arkadaşlar. Sonunda. Eminim hepiniz ayrı ayrı yerlerden etki almışsınızdır. Hepimiz aldık. Ve bir Satürn döngüsü de son buldu. Artık Satürn sanırım ileri hareketine gidiyor. O yüzden artık durağan enerjiden birçoğumuz çıkacağız diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü kişiyle ilgili neler oluyor onu soracağım. Hadi bakalım şuradan kartlarımı bir bulayım hemen hızlı hızlı kararken. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ilgili neler düşünüyor onu soracağım. Neler oluyor o perdede? Bunu bir sormak istiyorum onlara. Evet, kartları bakalım. Özel açılımlar için DM'den randevu oluşturmayı unutmayın canlar. Evet, kılıç üçlüsünü aldık. Hadi bakalım, burada aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle ilgili düşüncelerini öğreneceğiz şimdi. O perdede neler oluyor bize anlatsın. Olaylar ne alemde? Aileyle açtık. Direnme, dönüşüm, gurur, bağımlılıklar, sessizlik, sadakat, sabır ve bekleme. Allah Allah. Ne kadar çok bekleme enerjisi ve durağan enerji attı. Şimdi diyor ki şu an diyor aileyle ilgili ki bu aklınızdaki kişilerin bazıları evli olabilir veya sizlere boşandığını söylemiş olabilirler. Ama boşanmamış olabilirler. Bazen yalanlar söylüyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Burada diyor ki aileyle ilgili bir değişim dönüşüm geçiriyoruz şu anda. Ki birçoğu aile bence zaten. Evli olabilirler dediğim gibi.
Ama değişim dönüşüm geçiriyoruz ama kendimi diyor hiç gibi hissediyorum. Aramızda bir sessizlik var. Benim sabır göstermem gereken bazı durumlar var diyor. Karşı tarafın gururunu incittim. Çünkü benim bağımlılıklarım çok fazla. Sadakatle ilgili problemlerim var. Evet. Ve şu anda bekleme enerjisindeyiz. Neden bekleme enerjisindesiniz? Parayla ilgili bazı durumlar sıkıntıya girdi. Üçüncü kişinin bana duyguları çok yoğun. Bunu biliyorum. Ama aramızda çok büyük bir uyumsuzluk söz konusu. Anlaşamıyoruz. Kadersel olarak da ilerleyemiyoruz. Yani bu ilişki ilerlemiyor. Çünkü pervasız harcamalar, özellikle maddiyatla ilgili çok fazla. Artık oraya kılıcımı çekmek zorunda kaldım. Çünkü çok fazla harcama yapıyor. Çok fazla para harcıyor veya çok fazla para talebinde ya da mal mülk işte talebinde olduğu için artık oraya bir dur demeye geçtim. Bunun kavgası oldu aramızda. Zaten sadakatle ilgili de problemler vardı ki bağımlılıklar. Onun para bağımlılığı var. Benim de belki işte içiyorsa arkadaşlar alkol bağımlılığı olabilir. Şu anda güce geldim. Kendimi güçlü hissediyorum ama çok büyük pişmanlıklarım var. Açgözlülük hoşuma gitmiyor çünkü. Ve mahkeme. Şimdi bazıları, bakın çok değişik bir şey söyleyeceğim burada. Bazıları çocuk için gerçekten bir arada olduğunu söylediyse size bu hepiniz için geçerli değil bakın. Doğru söylemiş, mahkeme olsa da yani daha doğrusu mahkeme açanlar var aralarında. Ama burada para alışverişinde bakın, para alışverişinde büyük sıkıntı var. Bakın burada kolektif ikiye ayrılıyor. Birisi evli olanlar için söylüyorum bunu, mahkeme açanlar için ama. Aralarında çok ciddi bir para sıkıntısı, para alışverişi ya da nafaka talebi çok yüksek olabilir üçüncü kişinin. Ya da altındaki evi istiyor olabilir, arabayı istiyor olabilir gibi gibi arkadaşlar. Ve burada diyor ki ben diyor bu zamana kadar diyor aileyi hani konfor alanı diye durdum ya da çocuklar için durdum. Artık kendim maneviyatıma yöneldim diyor. Aklımızdaki kişiler sessizliğime yöneldim. Çünkü artık ümitsizim, bizden olmaz. Bunu da biliyorum. Bakın ikinci grubu da söyleyeyim. İkinci grupta aynı haneyi paylaşan çiftler olabilir. Evli veya değil. Ve bir taraf çok fazla para harcaması yapıyor. Bir taraf da fazla bağımlılıklara sahip. Yani ortada bir denge yok arkadaşlar. Son ayrılık. Bazıları evet. Arkadaşlar bir taraftan bir taraf para için, şöhret için ya da zenginlik için ayrılıyor buradan.
Aa, ne alaka? Beklenmedik yardım. Aa, arkadaşlar. Şimdi bakın. Değişikliklere ayak uydurmak. Dünyevi konularda kötü haberler ve arkadaşlar büyük ihtimalle üçüncü kişi niye kal geldik bana şeyi anlayamadım. Şimdi ölüm kartı yeni bir başlangıçtır. Her zaman sonu anlatmaz. Ama burada diyor ki muhtemelen bu üçüncü kişi. Aklınızdaki kişi diyor ki üçüncü kişi benim sırtımdan bıçakladı ve bu kesinlikle maddi, bakın maddi. Ve şu anda üçüncü kişi kendi menfaati için ayrılmayı kabul edecek olabilir arkadaşlar birçoğu. Neden? Çünkü parayla ilgili ya da daha iyi bir fırsat bulduğu için. Çok enteresan ya. Ha, bu defalarca denenmiş. Neden olmamış derseniz aile. Bakın. Şimdi burada iki tarafta da ayrılma isteği var. Çok enteresan ama ayrılmamışlar. Yani mahkemede olabilir hala ya da mahkeme açılmış bekliyor olabilir. Ya da açılmak üzere olabilir. Ama şu anda tamamen ayrılık derseniz hayır arkadaşlar. Burada bir anlaşmazlık var. Bir Katinalara soralım. Konuşamadım farkındaysanız bir yudum kahvemden aldım. Yaşanılan zorlukların ardından güneş doğar. Atart. Düğün. Aa. Şimdi Atart evlenmeyi isteyen bir kadındır. Düğünü de simgeler bakın. Şimdi burada gerçekten birçoğu evli olabilir arkadaşlar. Bazıları da aynı hane içinde yaşıyorsa evleneceğiz diye tutturmuş olabilir. İkiye ayırdım dedim ya size. Ama burada maalesef istenilen olmuyor. Evet, yeni başlangıçlar yapacak ama yeni başlangıç yapacak olan dişil taraf arkadaşlar. Siz kendinize göre alın. Bayan taraf yani. Yeni bir başlangıç istiyor. Hayatında üstelik de aklınızdaki kişiyle değil yani. Ya onunla diyor ya da biriyle. Ama diyor benim diyor istediğim gibi olmalı. Her şey benim istediğim gibi olmalı. Bu yüzden de diyor oldu oldu olmadı ben başka kapıya giderim. Boşarım veya ayrılırım. Bu kadar da net. Bir tane daha alalım. Gamhat. Ay şu saç modeline de bu kartta çok gülmüşümdür Gamhat'ın. Görüyorsunuz değil mi? Yeryüzünde kalmış son ejder. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişilerde burada gamhat, yani bu aralar çapkınlık modu açılmış arkadaşlar. Dikkat bakın. Gamat nasıldır? Gamat kadın düşkünüdür, çapkındır, enerjiktir. Gezmeyi, tozmayı sever, para harcamayı, yemeği, eğlenmeyi sever. Şu anda modu o modda aklınızdaki kişilerin ve diyor ki şu anda diyor beklemedeyim, sessizliğe büründüm demişti zaten burada bekleme enerjisi. Aslında iki tarafta bekleme enerjisinde. Sanki üçüncü kişi diyor ki benim dediklerimi yap. O da diyor ki yapmayacağım. Üçüncü kişi diyor ki sadık ol. Diyor ki olmayacağım. Bakın bu kadar net aslında. Bana dürüst ol diyor ki olmayacağım. Aklınızdaki kişiler şu an balataları yakmış. Sanki tek başına gibi hareket ediyor ama konfor alanında bırakmıyor arkadaşlar. Ve üçüncü kişi kesinlikle tek amacı para. Bakın bu açılımdaki herkes uyanı alsın. Bu açılımdaki üçüncü kişimiz inanılmaz paraya düşkün ve paraya göre hareket eden birisi. En başından beri öyleymiş zaten. Burada başından beri bize para diyor. Yani zaten ben buydum diyor. Ama aklınızdaki kişilere de bana sadık ol diyor, o da olmayacağım. Yani o da devam ediyor aynı şeyleri yapmaya. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada mahkemeye attı bizi ama bu mahkeme tamamen ayrılıkla sonuçlarını mı bugün burada vermedi. Ama arada bir sessizlik hakim mi hakim? Hatta aynı evin içindelerse bile hakim. Öyle söyleyeyim size. Hani bir çatışma mevcut şu anda aralarında. Bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde, ne diyeyim size. Evrenden bir mesaj kartı çekmek istiyorum ben. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanın. Canlarım, bilinçaltınızda ısrarla bir şey yapamayacağınıza inanıyorsanız yapacaksınız, yapabilirsiniz. O kapıyı açın diyor evren. Biraz cesaret diyor. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.